Sabah saat 9 itibariyle güvenlik aramasıyla birlikte sınav salonlarına alınan adaylar saat 10'da maratona başladılar. Çocuklarını sınav salonu girişinde bekleyen veliler ise dua etmeyi ihmal etmediler.
Bazı soruları yetiştiremedim. Matematikte biraz daha sürem olsaydı diğerlerini de yapabilirdim.
ÖSYM İnegöl Sınav Koordinatörü, İnegöl İşletme Fakültesi Dekanı Profesör Doktor İbrahim Canbolat, kazasız belasız bir sınav geçirmenin mutluluğunu yaşadıklarını ifade etti. 2015 Yükseköğretime Geçiş Sınavı'nın yapıldığını ifade eden Canbolat, sınav önlemleri hakkında da bilgiler verdi.
2015 Yükseköğretim Geçiş Sınavı'nı bugün yapıyoruz, başladık. Her geçen yıl ÖSYM'de sizin de gözlemlediğiniz gibi sınavların daha hak ve adalet ölçülerinde yapılması noktasındaki titizlik bu yılda devam etti ve bu yıl bunlara ilaveten gerek sınavın daha işlevsel, daha kolay yapılması için, gerekse adayların mağdur olmaması için en az iki önemli uygulama, yenilik olarak ifade edebiliriz. Bunlardan biri, herhangi bir aksamaya meydan vermemek amacıyla sınav sorularının araçlar içerisinde saklı tutulması, herhangi bir depoya yükleme, bindirme işleminin olmaması noktasında iyi bir gelişme. Bu tabii bizim işimizi kolaylaştırdığı gibi sınav kutularının <clears throat> ilgili okullara, binalara daha sorunsuz gitmesi noktasında da iyi bir gelişme olarak görüyoruz, faydalı. İkinci bir uygulama, zamanında sisteme kaydolup ondan sonra herhangi bir değişiklik, bir kaza vesaire gibi durumlarda normal salonlarda sınava giremeyecek kişilerin sınavlarını bir yıl kaybetmemeleri için onlara yeni bir imkan tanıyan bir sistem geldi. Yedek.
YGS'ye İnegöl'den 6071 adayın sınava girdiğini aktaran Canbolat, 19 binada sınava giriyorlar. Geçen yıla göre aday sayısında 1000 civarında bir artış var. Yüksek öğrenime talebin arttığını görüyoruz. Bu yönüyle de ülke için umut verici rakamlar. Hepsine başarılar diliyoruz. Emniyet ekiplerimize de gerekli güvenlik önlemleri aldıkları için teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı.
İnegöl'de bu yıl 6071 aday sınava giriyor. 19 binada giriyorlar.
Geçen yıla göre aşağı yukarı 1000 civarında bir artış var bu yıl. Genç kuşak demek ki hem dinamik bir ileriye dönük bir üretim potansiyelidir bu, hem de yüksek öğrenime talebin arttığını görüyoruz. Bu yönüyle de ülke içinde ileriye dönük olarak bunlar bizim açımızdan ülke için umut verici gelişmelerdir.